Arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi beklettik. 4. part oldu artık.
Olacak kanki.
Hiç kimse o kadar beklemez.
556 556 556 556.
Bu oyun oynadım.
To the roots and to the sky. Watch the darkness liquefy. Where starlight weaves a living thread.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Yüklendi mi?
Lütfen.
Yüklendi, yüklendi, yüklendi.
Çok az kaldı.
Oyuna başla yazıyor.
Başla.
Oyuna başla. Başlıyor. Bunu geç diyebiliyor muyuz?
Hemen birazcık bekle, ben sana alışveriş yapacağım.
Alışveriş mi?
Hı hı. Biliyorsan sus. Oo 24 çıktı. İyi, paramızı harcamamıza gerek yok.
Abimin hesabı çok iyi ha.
Mesela bende AMR var ya.
Sen bu kişiyi biliyor musun? Aura Matador. İşte o bir kere benim oyunuma çıktı. Oyun oynarken. O gün video atamadım. Birazcık kötüydüm. Hayallerim kırıktı. Çok kötüydüm. İnanılmaz.
Arkadaşlar inanmayın bu ya.
Kötüydü. Kötü olmasa ben her gün video çekebilirim. Ama bazen kötü oluyor.
Hazır. Hazırdır.
Hazır ver.
Ana. Ver bakayım. Al şunu.
Tamam. Hızlıca. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyuna başladım.
Başladım, ben de başladım. Arkadaşlar şimdi yemek geleceğiz. Kanka burada botlar var.
Parkur mu yapsak?
Kanka yeneriz ya, botlar var ya sadece.
Botlar mı?
Bot var.
Hayır. Bana zor.
Bazen şeyler var. Konumlayacağım yere gideceğiz bizim. Benim. Beni takip etmeyi unutmayın.
Parkur oynamayacak mıyız?
He?
Parkur.
Kanka bak. Bu bir savaş oyunu.
Savaş oyunu.
Kanka birazcık mermi versene bana ya. 74 mermi var.
Anlamadım.
Lan bunun hiç mermisi yok. Bunun mermisini buluruz. Bak gel, nereye gideceğiz biliyor musun? Tam şuraya gideceğiz.
Benim mermim yok.
Oha lan. Çok uzak yere gideceğiz.
Fenerbahçe üstü de yakıştı ha.
Bak.
Beni takip edersin. Bak kanki ben karşındayım. Kanki yukarı niye bakıyorum ben?
Ne bakıyorsun ya?
Bak gel yanıma. Gel yanıma, bu tarafa gideceğiz. Gel yanıma.
Yanımız yanmaz mı?
16 15. Sana mermi vereyim mi?
Ver ver ver.
Vermem ki. Benim de mermim yok. AMR.
O silah mı var sana?
AMR var bende.
Silah seçebiliyor muyduk?
Alabiliyoruz.
Satın mı alıyoruz parayı?
Evet.
Diğer bölümlerde belki alırım.
Hadi yürü gidiyoruz.
Şu anda dönüş geri sayımı.
Koş kanki koş koş koş.
29 dakika 50 saniye. Şunu direkt seç.
Adam var.
Hızlıca.
Watch out!
Arkadaşlar sesi kapatacağız. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla sesi kapattık da.
Hayır sen oraya niye girdin?
Ne? Benimki direkt yürüyordu. Buraya gelmişim işte. O adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Öldürdüm bir tane.
Hayır adamların lootuna bak.
Koru bir. Sen baksana ya, bana bakma. Allah adam var. Kim indirdi onu?
Sen.
Ha, iki olmuş.
Oğlum benden daha kötü.
27 dakika 36 35 dakika.
Arkaya beni bekle kanki.
Abi burada hadi gidelim gidelim abi.
Sen korkak mısın lan sen? Şöyle Amerika'da bir vuruş yapayım.
Bir tane şey var. Neyse 15.
Oğlum adam nerede? Adam bana salın ya.
Adam görürsem ben öldürürüm ha. Zaten noob'um, daha çok noob olmak istemiyorum.
Kanki ben gidiyorum. Şu tarafa gidiyoruz.
Neredesin?
Şuna git, şuna git.
Tamam geliyorum.
Ben gittim aşağı doğru.
La aşağıda mıydın sen? Ben şunu da sandım seni. O silah.
Bak aşağı iniyorum ben. Kanka bok gibi silah.
Niye diyorsun ki öyle?
Ben senin 1 kilometre uzaktayım bak.
Hızlıca. Süremiz azalmıyor.
Şöyle AMR vuruşu bir tane vuruyorum ben. Böyle tam adama tutuyormuş.
Son 30 mermim kaldı.
Sana bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar inanmayacak da. Arkadaşlar bir ara şey attım. Bomba attım adamlara.
O yeşil şey ne?
Boş ver onu.
Aha bir şey sallanıyor.
Bomba attım havaya.
Hayvan hayvan.
Onu vurma. Mermi nerede attın ha? 0 mermim var.
Tamam boş.
Gel sana mermi vereyim. Kanki benim 100 mermim var.
Yok yok yok.
Niye sıkıyorsun hala?
Yanlışlıkla sıktı.
Ver ver dur. Dur.
Ya ne ya?
50 sana 50 bana.
Bana 41 var. 56. 50, 49 yeter bana.
Al 50 bana 50 sana.
Aldım.
Mermini doldur. Lan bunlar arabaya binmiş.
Başla mı?
Oğlum bizden önce gitmişler la. Koş ileri.
Tamam.
Arabaya binmişler.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Kanki.
PUBG'yi seviyorsanız abone olun. Brawl Stars'ı seviyorsanız beğenin. Minecraft'ı seviyorsanız yorum yapın. En çok hangisi olursa o zaman o videoyu çekeceğiz. PUBG abone, Brawl Stars beğenme, yorumda Minecraft.
Kapı var kanki. Kapıdan aşağı.
Şu an ben şöyle direkt inerim.
Elini silahını al adam var. Korkutucu lan bura.
Ya ne korkutucusu ya. Bebek korkmaz burada. Düşünsene gerçek hayatta buraya iniyorsun. Ne yapardın?
Ölürdüm.
Tren var. Trenler gelip bizi ezer mi?
Gel kanki.
Ben ortadan gideceğim yine de.
Niye sıkıyorsun?
Boş ver. Adamlar bizi alsın diye.
Ben olsam sıkmazdım. Arkadaşlar 10 dakika olduktan sonra videoyu kapatıyorum artık. 4 dakika 4 part oldu abi ya. 4 partta hatta 5 part bile olabilir, şu an hatırlamıyorum. Arkadaşlar.
4 part.
4. part mı? Şurada bir şey yanıyor.
Sanki bir
Bindim. Bindim, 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 bindim. Tam 10 olmak üzere.
Bir numara biz.
10 olunca video kapanıyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye bye.
Bye bye.